Diyoruz. Şöyle tanımlıyoruz arkadaşlar. Yeraltı suyu nasıl oluşur? Önce oradan başlıyoruz. Diyoruz ki geçirimli bir tabakadan yer altına sızan su. Geçirimli bir tabakadan yer altına sızan sular geçirimsiz bir tabaka üzerinde birikerek, geçirimsiz bir tabaka üzerinde birikerek yeraltı suyunu oluşturur. Yani üstten sızıyor, geçirimli bir yerden aşağıya sızıyor yer altına. Geçirimsiz bir tabaka üzerinde birikerek yeraltı suyunu oluşturur diyoruz. Yeraltı suyunun yeryüzüne çıktığı yere de, yeraltı suyunun yeryüzüne çıktığı yere kaynak diyoruz. Kaynak adı veriliyor. Şimdi yeraltı suyu nerede fazla olur? Şimdi bakın tanımdan da anlaşacağı gibi önce su olacak, suyun geçirimli bir tabakadan aşağıya sızması lazım. Yani iki şartımız var yeraltı suyunun fazla olması için. Bir, yağış fazla olmalı. Yani su sorunu olmamalı yeraltı suyunun fazla olması için. İkincisi de arazinin geçirimli olması lazım ki yeraltı suyu fazla olsun. Bunun ikisi olursa, yağış fazla olursa, arazi geçirimli olursa yeraltı suyu fazla olur diyoruz. Şimdi bunlar temel şartımız. Yeraltı suyunun fazla olması için yağışın fazla olması lazım, arazinin geçirimli olması lazım. Yeraltı suyunun yeryüzüne çıktığı yere